seyyar yok, programlar yok, kalıpları yapan CNC tezgahlar yok. O insanlar ellerindeki E'lerle bu kalıpları yapmışlar ve 6 ayda bir araba modeli üretmişler. Bir araba otomobil ortalama 30 bin parçadan oluşur. Bu sebeple bunların bu çalışmaktaki gayretlerini ve emeklerini görüyoruz biz bu işin merakında. Bunlar esasında benzetmede bir hata olmasın ama bizim çocuklarımız gibi şu anda. Aynen böyle meraklıyız bunlara. Onlarla yaşıyoruz, bakıyoruz, seviyoruz, bakımını yapıyoruz, çalıştırıyoruz, sesini dinliyoruz. Gerçekten 70 yaşında bir aracın hala hiçbir problem çıkartmadan çalışmasını takdirle karşılıyoruz. Onun için bunlara karşı özel bir ilgimiz ve sevgimiz var, doğru. E, Makinalarda, motorlarda, otomobillerde e, bizim şimdi mühendislikte kullandığımız bir ömür hesabı yok sonsuz ömüre göre hesaplanmış her şey. Şimdi otomobillerde birincil olan, esas olan arabanın çok satılması ve çok kar etmesidir as olan. O zaman bir de içleri çok geniş arabaların, çok rahat konfora, çok dönük arabalar. Günümüzdeki arabalar bir de şunu unutmayalım, o zaman yakıt problemi de çok yok. O sebeple büyük. E, silindir hacimli arabalar, içi geniş, ağır ve büyük arabalar. E, günümüzdeki arabalar tabii yakıtın önemliğinden dolayı, park probleminden dolayı, seri üretimin çoklu olması gerektiğinden, çünkü ne kadar çok fazla üretim o kadar kar olması gerektiğinden dolayı bazı endişeler var yeni üretim arabalarda. Bunlar da e, o arabaya bindiğinizde bir ev ferahlığını hissediyorsunuz. Onun yumuşaklığını ve sıcaklığını hissediyorsunuz. Sanki arabayla konuşuyorsunuz o da sizinle konuşuyor. Bu şekilde bir durumla karşı karşıyayız.